Sen alırsan e, sen altı puan alıyorsun.
İyi mi?
Oğlum ne, ne kötüsü oğlum. Tabii ki de iyi.
Hı.
Lig mantığını bilmiyor musun? Evet arkadaşlar.
Dur bekle, başlama bekle.
Tamam.
Bekle. Başla.
Evet arkadaşlar. Büyük mücadeleye başladık. Rakibimiz tabii ki de Yıldız City'ye. Bir pas geçmedi be. Oy abi beni ben bal oldum. Eyvahlar olsun. Tamam aldık. Etkili geleceğiz şimdi. Pas. Oo hocam. Adam öldü. Yükselttik. Ha oha oğlum o ne?
Kaç dakika yaptı maçı?
on üç dakika.
Tamam.
Kendi dakikası, lig dakikası. Öyle söyleyeyim sana.
Ben geldim.
Dayın on yaptı da.
Ha?
Dayın on yaptı da.
Ben bilmiyorum valla.
Maç tekrarlansın mı?
Valla dayım ister ama bilmiyorum şey kabul etmezse olmaz.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Amcam pozisyon geçti mi? Burak.
Pozisyon geçmesi yasaktı çünkü de. Burak.
Burak sen geçtin mi?
Burak.
Dürüst ol.
O değil mi? Şu an maça odaklanıyorum. Valla pozisyon geçerim cezalandırıyor çünkü.
Evet. Eksi bir puan. Kesin ikisi de full pozisyonları geçti.
Bence de ya izleyemedik ya.
Geçtiler geçtiler. Sen bir puan kes yine de.
Yüzde yüz.
Burak kestiniz mi? Söyle bak bir keseceğiz bir puan.
Burak.
Onu ya ne diyorsun oğlum?
Ö- Ligde puan, pozisyon geçmek yasaktı ya.
Ne?
Siz hiç, siz hiç pozisyon geçtiniz mi?
Ha. Hayır. Ben hep izledim.
Ha tamam.
Hey, amcam geçti mi?
Oğlum ne alaka ya? O bu değil de.
Hayır. Oğlum.
Ya bilmiyorum. Aga ne alaka pozisyon geçme?
Oğlum hayır.
Çok saçma oğlum.
Ne bileyim fazla öyle bir kural kurdu.
Oğlum ne bileyim lan sen de söyledin zaten. Sen de olsun dedin.
Evet.
Ben de uydum sonra sen kural yazınca ligde.
Hayır. Sen kendin tamam dedin hatta.
Tamam tamam dedim işte.
Olsun dedin hatta sen.
Dedim işte. O
Gol!
Süper. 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 Süper süper.
Video çekiyoruz mu?
Evet. Süper bir gol.
He.
bir sıfır. Yıldız gücü karşısında.
Kevin De Bruyne atıyor yine.
Evet.
Kevin De Bruyne herhalde bu sezonun yıldızı olacak. Mbappe değil de Gençlik Akademi'de. Gençlik Akademi'de önceki Mbappe'ydi.
Ya.
Şimdi
Golü görmedik de neyse.
geçti mi?
Geçti. Hem de
Heh, puan eksi.
bilerek yaptıysan kanka ayıp bu arada. Golü göreydik yani. Tekrarını.
Kanka ne alaka? Benim fazla zamanım yok zaten.
Ha. O zaman sıkıntı yok ama.
Tekrarın
Golü gördük ama. Neyse zaten videoda gördük.
Kante pas hatası yine Kante aldı. Verdi pasını Neymar Junior. Neymar bıraktı. Kim o Maradona?
Maradona geçmedi.
Maradona olmadı.
Birinci olmak istiyoruz. İkinci haftayı da birinci bitirmek istiyoruz. Ama daha Fenerbahçe ile altı yıldızın maçı var.
Maçı da bilmiyorum ha. Belki kapatmıştır amcam. Maradona kafa vurdu olmadı.
Kapattıysa hükmen alacaksın. Değil mi? Lan ne yaptın?
Evet.
Yes!
Ve olmadı. Neymar yine olmadı. Of ne oluyor be. Hart şampiyonluğu kurtardı.
<laughs>
Gidiyor.
İki geldi.
Gidiyor. Ve gol. Bu yeni transfer herhalde. Helal olsun.
Watkins. Watkins. Ya sıkıntı yok. Bu maçta pozisyon geçtin de. Sıkıntı yok. Ama diğer maçlarında çok geçmiyor.
Watkins.
Ben hep de iki sıfırdan çekiyorum.
Ya
Harbi bu arada iki sıfırdan çeviriyor. Sıkıntı benim için.
zaten o şeydir. iki sıfırdan çevirme artık bir ikonik bir hareket oldu.
Hadi be. <laughs> Pires be. Yapma be. Eskide geldik.
Zaten çocuğun YouTube hesabının açıklaması da I always come back.
Harbi lan. Yoksa.
Yoksa sen William Afton mısın Burak?
Oo! Of, of bu nasıl çıkardı? Burak yoksa benim.
Kim çıkart?
Yoksa onu süper şut çektim, görmedin mi sen?
Kaleci baklı mı?
Bilmiyorum. Hiç iyi olmadı.
Aha Messi boş gördü gidiyor. Boş gördü gidiyor. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Of be.
Oğlum kafanı üfleme.
Hazırlık. Ne biçim nefes alıyor?
<laughs> Tamam. Eyvah yatırdı valla.
Kanka söyleyeceğim.
Ne? Oğlum şu an hiçbir
Çocuk sövecek zor tutuyor kendini.
şu an hiçbir şey yapmıyorum ki oğlum.
Ne hiçbir şey yapmıyor. Çocuk iki kere pozisyon kaçırdı. Üstüne pasları da geçmiyor. Ama hazırlık maçınca doştur, doşturur çocuk.
Hadi.
Yine etkili geliyoruz yine.
Bu çocuk var.
Ne diyorsun Erva?
Cristiano Ronaldo Messi'ye pas verecekti ama geçmedi. Of.
Olsun.
Kaleci kim Fazıl?
Benim Guttieri diye birisi.
Söylesene sen.
Videodayım.
Videoda mısın?
Videodayım ya, biliyor musun? Hadi be.
Of. Ferdi mi çekti şutu? Watkins mi çekti?
Ferdi.
Ferdi Eren Aktadoğlu.
Süpersiniz çocuklar, süpersiniz. Fırtına gibi başladık maça.
İki golü kim attı Fazıl?
Ya amına koyayım.
Ben aklımda tutmadı. Oha.
Oha oğlum, yatarak şut çek.
Harbiden yatarak şut çekiyor ya.
Hadi be, geçmedi.
Yatarak rahat rahat gol atacak adam ya.
<laughs> Hadi be. Hadi be.
Salağa bak ya. Vallahi salak ya. Vallahi salak ya.
Hayır ya. Hadi be. Duydunuz mu? <laughs>
<laughs>
Annemden zorla oyunu istiyorum. Dur dur dur. Aha geliyoruz. Hadi geliyoruz.
Ben de e, hamle yapmak istiyor. İstiyor değil mi?
Yaş.
Cristiano Ronaldo topu aldı verdi Maradona. Maradona. Maradona aşağı oynadı.
Hadi be. Uy, pasa bak.
Paslar paslar. Top kesti, topu aldı. Kaybediyor alıyor kaybediyor alıyor. Dalga mı geçiyor yoksa? Biraz daha falso alsaydı girerdi doksana yalnız söyleyeyim sana.
Oğlum yine çıkardı bence kaleci kaleci. Bildiğin şu anda şey yapıyor.
Vur. Gol.
Hadi be.
Ah be. Ya bu kalecinde ne var? İki gol yerken neredeydin?
Hadi be.
Heh.
Of hadi ya.
Gulas. Gulas. Kulakçı. Ne diyor bu? Gucci falan mı lan?
Faul. Sarı kart. Ya da kırmızı olabilir.
Nereden çıkarttın kaleciyi?
Kırmızı kart olabilir. Tehlikeli.
Ne? Pozisyonu ben görmedim. Ferdi Ayka'da oluyor sarı. Ay kırmızı kart.
Yes. Güzel, güzel, güzel.
Gol pozisyonu falan değil değil mi?
Değil ama Fenerbahçe bir maç oynamayacak. Fenerbahçe maçında oynamayacak.
Bir maç oynamayacak evet. Oyuncusu sakatlandıysa iki maç oynamayacak.
Yok, sakatlanmadı, devam ediyor.
Hı.
Sakatlansaydı oyun dururdu.
Luka Modric. Maradona!
Kolaydı. Kolaydı.
Maradona. Geçecektim pozisyonu Fazıl.
Bekle oğlum. I always come back. I always come back bro. Bekle. Bekle.
Bir geldiğinde ikisi üçü tak tak gelir mi?
Sana o puanı verir miyim? Sana o puanı verir miyim ben?
Neymar Junior.
Bak sana o puanı verir miyim ben?
Aynen kardeşim Aras Kargo.
Bekle oğlum. Sana o puanı vermem.
Fazıl sen neden pozisyon geçiyorsun? Senin, senin de acelen var doğru.
Evet. Benim de acelem var.
İki takımın da acelesi var. Ne olacak? Olmayacak.
Bir şey olmayacak. Neyse uzaktan vurmayacağım kardeşim.
Tamam.
Sen kaşındın.
Modric aldı. Kimi? Kimi? Kimi?
Kapatacağım dedim ya anne.
Çektirmediler.
İlk yarı bitti. İkinci yarıda görüşürüz.
Trik.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıdayız. Başladık.
Değişiklik oldu mu diğer takımda? Olmuş herhalde. Messi'yi çıkartmış, Mbappe'yi almış herhalde.
Faul. Net kırmızı. Net kırmızı. Net kırmızı.
Oo!
Buna, buna kırmızı vermezse abicim.
Oo! Oo!
Buna kırmızı vermezse bu şike.
Bir şey diyeceğim. Kırmızı verirse iki maç oynamıyor oyuncu.
Evet. Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı verdi.
Kırmızı.
Kırmızı verdi. İki takımda dokuz kişi ve e, bu oyuncu kimse. Fazla sen de bu oyuncuya bak yazacaksın. E, oynamayacak iki maç. üç numara.
Tamam.
Numarasını değiştiriyormuş.
Hadi be. Hadi be. Oğlum güzel gitti ha.
Ne alaka oğlum ya?
Ne alaka mı? Oğlum Süper Lig kurallarına göre böyle biz lig kurduk ya. Lig sonuçta bunlar.
Yok normalde tamam oynanıyor da.
Ha.
Senin önce de oyn
İşte benim oyuncu da oynamayacak ya.
O bir maç oynamayacak ama.
İşte gol pozisyonu olduğu için seninki ağır ceza alıyor.
Haaland ha- sakatlandıysa
Yok, alan sakatlanmadı.
Aa.
üç maç oynamayacak o zaman. Ona ona biçim bir şey değil mi?
Evet zaten.
Düşün hem gol pozisyonunda kayıyorsun hem kırmızı kart veriyor hem de oyuncu sakatlanıyor. üç maç oynamayacak en değerli oyuncu. Nasıl olur?
Ben sinirlenirim.
Çok pis olur.
Ben sinirlenirim.
Bana olsaydı çok pis.
Ha, kafanıza göre kural.
Kafanıza göre kural değil bu arada. Haberin olsun yani.
Gerçek bir kuralı yalnız bu.
Gerçek lig kuralı evet. Git git ev futbol liglerine bak arkadaş kurallara. Neredeyse hepsi bu kuralları kuruyor yani. Haberin olsun.
Kafamıza göre.
Bizim bir alt ligimize de bak.
Evet.
Yani Süper Lig'in.
Hadi be, geçmedi.
Nasıl orada iki tane kırmızı kart. İki takım da çok sert davranıyor.
Offside.
Offside, bariz offside.
Bariz offside. Net offside kaldı. Hadi be abi, az farklı.
Ne? <chuckles> Kolu kolu offside'da.
Az farklı. Az farklı evet. Çok az farklı hem de. Bayağı az farklı offside'e kaldık. Oy döndü. Süper döndü.
Of of Erling Erling Haaland.
Haaland.
Of kaleci.
Korner.
Kaleci.
Oğlum üfleme şu mikrofonu.
Üflemedim oğlum lan.
Dikkatini dağıtıyorsun.
Bir bilerek üflemedim valla.
A!
Penaltı.
O penaltı, penaltı.
Ne? Ne?
Net net bir penaltı.
Ne?
Ağlama.
A! Penaltıyı vermedi.
İşte bu kadar şikeciler.
İzle izleseydik keşke pozisyonu ya. Bari pozisyonu izleseydik.
Burada offside de var. Burada offside de vardı.
Comeback gelir mi? Messi. Messi alar
Oy, helalsin oğlum. Gol bu arada.
Maradona.
Oy!
Of!
Oy!
Hart şampiyonluğu kurtardı.
Hadi.
İki kaleci de iki kaleci de şampiyonluğu kurtarıyor yalnız. Ama herhalde bu maç yok ya, altmışıncı dakikada ne bitecek?
Ben.
altmış iki.
Oy!
Gider mi? Gider mi pozisyon? Gençlik Akademi fişi çekmeye gidiyor.
Oy!
Gençlik Akademi fişi çek.
Hayır! Hayır!
Çekemedi.
Hayır Mbappe, ne yaptın ya? Hayır ya.
Ben gol sandım bir ara.
Ben de. Ben yüzde yüz gol sandım.
Ne oldu? Uz şey değişiklik.
Değişiklik değişiklikten sonra görüşürüz. Hatta dur duratmaya gerek yok arkadaşlar. Bu arada size bir duyuru geçiyorum. Bu yeni lig. Bu yeni ligimiz gerçekten alır.
İkinci sezon.
İkinci sezon çok fazla olmayacak. Ama yine de videosuz kalmasını istemedim.
Ee, şey Fazıl biz kura çekmiştik ya.
Heh.
otuz iki maç bu herhalde. otuz sekiz miydi neydi? Ona uymayalım, yirmi maç olsun.
yirmi maç olsun yani. yirmi, yirminci haftaya, tamam mı? yirminci haftaya kadar.
Heh, yirminci haftaya kadar. Sen de değişiklik yap.
Bilmiyorum, yapayım mı? Tamam yapayım.
Diğer takımı da göster kadrosunu değişiklikten sonra.
Arkadaşlar ben direkt göstereyim. Evet, Non Perez. Go de defans.
Of, Perez, Perez.
Defans görmüş bir de, o sıkıntı onlar için.
Perez. Of, defans görmüş harbiden. Senin de sağ bek gördü ama sağ bekte bir şey olmaz herhalde.
Bence ne yapayım biliyor musun? Şey hiç.
Ama bir şey diyeceğim. Oyuncuyu oyuncuyu yedeğe bile almayacaksın. Kadro dışı yedeklerde olacak.
Evet. Abi Mbappe çok yoruldu ama ne yapacak bir şey yok diye hiç çıkaramayız. Devam edelim arkadaşlar.
Comeback gelecek mi ya? Comeback gelecek mi? Ben çok merak ediyorum. Onu merak ediyorum.
iki sıfırdan dönecek mi yoksa dönmeyecek mi? Gerilimli bir maç şu anda bu arada. Haberin olsun yine. Yine bir gerilim var.
Ya da üçü alıp fişi çek çek çekecek miler? Çekmeyecek miler yoksa çekecek miler?
Maradona'ya Maradona geçmedi.
Çekecek miler yoksa çekmeyecek miler? Heh, doğru. Haaland'a verirsen boş yalnız. Değilmiş, doluymuş.
<laughs> Ya.
<chuckles> O o
Hadi be, geçmedi.
Oğlum vur oğlum.
pas o ara pasını artık bir falso versen mükemmel gol olacak.
Bay bay.
Yani fişi çekeceksin.
Bay bay. Devam ediyoruz.
İki kaleci de dev, devleşti.
Let's go.
Kaleciler çok iyi yalnız.
Uy.
Oradan orta.
Hadi be. Gol oldu sandım.
Kafa kafayı düzgün vursaydı goldü yalnız.
Düzgün vurdu da kaleci biraz iyi tedirgin olmadı. <gasps> Haaland hadi be Haaland. Çok mor şut yaptı kendi ya.
O mor şut da çok erken vuruyor. Geç.
Geç vuruyor, geç nereden?
Erken ne? Geç. Geç vuruyor.
Yapma ya. Şu hataları yapma ya. Allah Allah.
Neymar'a verdi.
Let's go. Hadi abi indirdin tamam. O kafayla nasıl?
Ve e, sağ beki olmamasına rağmen ya. Bir de stoperi olmamasına rağmen.
Oha. Uy.
Of! Of!
Abi ne? Ne offside'ı lan?
Paslaşmalara gel. Ne?
Ne offside'ı lan?
Offside.
Ne offside'ı?
Bakalım. Bekle.
Aa offside'miş, offside.
Oy!
Ucu ucuna offside kalmış.
Küçük offside. Ucu ucuna offside harbiden.
Ucu ucu. Of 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 of.
Bu offside şeylerine ben sinir oluyorum ya.
Offside'e ben çok sinir oluyorum da şu an olmuyorum.
Neymar. Ne oluyor ya? Allah Allah.
Ben geri ben ben
Yıldız gücüne ne oluyor? Ay yıldız.
hadi.
E? Fiş çekmeye mi gidiyorsunuz yoksa?
Hayır ya, çok kötü attı.
O ne biçim orta? O ne biçim orta?
O ne biçim ya? O ne biçim var bu, o ne biçim. Kişi değil. Şu anda şey olduk. Tedirgin olduk. Aha bomboş. Bomboş.
Aha.
Bomboş.
Aha.
Penaltı.
Kaydı.
Ne? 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 Abi ben böyle bir şike görmedim. Yemin ederim şikeli maç. Bu maçların ismine şikeli maç koyacağım bu arada. Hadi be. Bu arada yemin ederim şike. Bunların herkes penaltı der.
Yo. Ne alaka oğlum?
Oğlum sen Er Erva sence?
İki kez, iki kez bu çocuğun penaltısı verilmedi.
Sence Erva penaltı bence değil mi? Sence de penaltı.
Hakem bir takım tutma. Oy! Comeback mi gelecek?
Kolaydı.
Bir gol daha
Kolaydı.
Ya kanka ne kolayı,
gelir mi? Bir gol daha gelir mi?
Kolaydı.
saçmalama ya.
Kolaydı.
Bir gol daha gelir
Tamam tamam sen böyle
Kolaydı
mi?
laflar atmaya devam et.
abi. Hadi üfle şimdi hadi. Üfle şimdi. Üfle şimdi hadi. Hadi mikrofona üfle şimdi.
Sen böyle laflar atmaya devam et.
Hadi üfle şimdi.
üç, üç gelir mi iki takımdan da?
Of!
Al sana gol! Al sana gol!
Oy! Erken cevap.
Bu kadar basit.
Maç ne oluyor lan? Çok iyi. Sessizlik.
Sessizlik zaten. Mümkündür. En sevdiğim şey. Golden sonra. Büyük bir bekleyiş. Heyecan, heyecan dorukta hala.
Ardından. Aynen. Bir gol geldi ama üstüne de cevap geldi. Üstüne de cevap gelir mi? Barış Alper'i almış. Maradona oradan vurulur mu oğlum? Gol varsa vurulur da.
Sıkıntı. Sıkıntı. Büyük sıkıntı. Let's go. Bas.
Of. Tam fişi çekmeye mi gidiyorlar lan? Fişi tam çekmeye.
Kim bilir.
Of. Bir de stoper yok he. Bir stoper yok.
Hadi.
Ay bir defansları yok. Bir defansları yok.
Oo, kaleciyi açmasa bitiyordu. Ya da bitiyor mu?
Aldı topu. Verdi.
Oğlum.
Ah. Geçmedi. İrfan Can. Türkiye oyuncularını sokmuş. Vermiş. Pasını vermiş geçmemiş hemen.
Oy! Böyle bir defans yok.
Bu, bu maç tarihe yazılır.
Bence de.
Of.
Yemin ederim tüm maçlara toz çıkarırım bu maç. Çünkü o kadar o kadar rekabetliydi ki abi.
Of.
Tamam.
Kolaysın.
Abi.
Çok kolaysın.
Ya tamam ben
Al, al sana gol kardeşim.
Abi. doksanıncı dakika.
Gol gol at.
ben sesini kapattım kanka. Çünkü yani kolay demenin bir anlamı yok. Bu maç hiç kolay değildi. Şimdi dürüst ol. Ben sesini kapadım bu arada, haberin olsun. Maça devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir maç kolay değil yani. Göründüğü gibi.
Benim sesimi kapattın mı?
Ama senin sesini değil, onun sesini kapattım. Ya böyle toksikliklere devam. Hiçbir şey olmaz.
Tam artı dört de abi.
Hiçbir şey olmaz.
Böyle bir şey yok. İkiniz de zorsunuz yalnız. Ne kolaysınız falan diyorsunuz.
Kendisi diyor kardeşim.
Atar mı?
Kendisi diyor çünkü sebep biliyoruz. Çok sebebini çok iyi biliyoruz.
Biliyorsun.
Böyle demekle olmaz kardeşim. Böyle demekle olmaz. Skoru görüyoruz.
Asıl sen stadyumla oynamadın herhalde.
Ben stadyumda oynamadım. Hı hı. Şu anda oy...
Nerede oynuyorsunuz o zaman maçı?
Ha? Şu anda şeyde F, E-futbol kendi stadyumunda.
Nerede oynuyorsunuz maçı?
Maçı bitirelim arkadaşlar biz yani ise.
Evet, son bir hata izin vermiyor. Hoca şike ile maçı bitiriyor. Bu maç tarihi yazar ama tabii ki eksi puan olacak. Cezalar olacak.
Bizim maçla aynı skor bitti.
Devam ediyoruz. Çok efsane. Aynen öyle. Efsane bir maç ama yine de bu arada harbi. Güzel oldu. Tebrik.
Harbiden. Bence iki, iki kişi de iki kişi de birbirini tebrik etmesi gerekiyor.
Rakibimizin rakibimiz aynen. Ben tebrik ediyorum ama kolaysın.
Dur bekle bak bekle.
Kolaysınız çok ayıp bir şey.
Topa sahip olma, dur bak topa sahip olma Gençlik Akademi, şutlar Gençlik Akademi, kale bulan şut Gençlik Akademi, fauller Gençlik Akademi, ofsaytlar Gençlik Akademi, köşe vuruşları Gençlik Akademi, serbest vuruşlar Aa, Arjantin.
Görüyoruz. Yani kolaydı demenin bir anlamı yok.
Paslar, paslar Gençlik Akademi, başarılı pas Gençlik Akademi, ortalar Arjantin, top kesme of Gençlik Akademi, top çalma Gençlik Akademi, kurtarış Arjantin.
Yenseymiş o zaman. Yenseymiş o zaman. Kudurmasın, yenseymiş.
Harbiden, harbiden. O kadar pas, o kadar şut, o kadar kaleye bulan şut. Ama bak kurtarış on iki kurtarış. Sen kaleciyi nereden çıkarttın?
Ha?
Kaleciyi nereden çıkarttın diyorum Burak'a.
Vallahi Burak kaleciyi nereden çıkarttı bilmiyorum.
Ses, sesi neden engelledin çocuğu?
Ya, laf ediyor çünkü de laf etmesin o zaman. Bana laf ediyorsun kanka yani.
Öyle yapacaksınız.
Bana laf ediyorsun kanka. Ayıp bu arada.
Sen de hep, sen de ona hep.
Ben etmek istemiyorum belki. Saygısızlık yapmak istemiyorum belki. Evet, arabadan da çıkıyor sayın seyirciler. Ama çok fena. Çok fena. Yine de çok fena. Efsane bir maç. Ama arkadaşlar yani bu yaptığı ayıp. Görmüş olduğunuz gibi yapılan bir ayıp. Çünkü kolaydı diyorsun kardeşim. O zaman sen yenseydin kolaydı diyerek. O zaman sen yenseydin kanka. Kolaydı demenin bir anlamı yok ki. Doğru değil mi? Sen yenseydin.
Yok gol kolaydı falan diyordur. Tamam engeli kaldır ses.
Yani sen ko kolaysa sen yenseydin bari. Allah Allah. Görüyorsun burada kolaydı, kolaydı, kolaydı diyorsun. Allah aşkına.
Sesini açsana çocuğun.
Çıktı. Nasıl açayım?
Vallahi lig böyle ilerlemez. Ben söyleyeyim size.
Zaten lig sert olacak dedim ben. Ama arkadaşlar yine de biz fena sapladık gollerimizi. Onlar da sapladı ama yine de bir şey olmaz.
Bunlar bütün golleri bayağı iyi attı. Siz de bayağı iyi attınız. Çocuğa mı yazıyorsun?
<laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.